Kaç zamandır rüya görmez oldum. Kaç zamandır rüya görmez oldum. Çoktandır yalnız yatar. Senden mi? Gittiğin günden beri tarlaları külle doldu.
Gerek var mı?
Sana aşkım minimum, minimum, minimum. Sana öfkem maksimum, maksimum, maksimum. Tamam yeter.
Küçük küçük odada. Heh, o odada.
Aa mermim! Of! Oğlum! Olaya bak! Olaya bak!
Ay o ama ya.
O nasıl head değil başlangıçta bu arada?
A few moments later.
Onunu Allah Allah Allah! Ödüm koptu.
10 seconds to insertion. Op 4 hasn't found the biohazard container. They will attempt to locate it during the assault.
Ecem ya.
Tamam.
Peki olmuştur.
Ah epik epik epik. Altına koş Biliko. Biliko. Kepken Taçanka.
Vay amına.
Kepken yeni main'im hadi bakalım. Kutu. Ati gidiyor musun, burada mısın?
Buradayım buradayım.
Aa, epik. Altına koş Biliko.
Ben de açıyorum. Beyaz amına koyayım tabii ki.
Abi Biliko.
Çüş.
Abi
Bu ne ya?
Artık ya.
Ben bu kızı vururum amına koyayım ya bir dahaki elde.
Yeter amına koyayım ya.
Ama pompalı.
Beter ol.
Skylight'ın altında 3 tane ADS var ya. Jaeger ADS.
It was at this moment that she knew. She fucked up.
Ne yapıyorsunuz?
Vuruyordum. Oğlum. Ece ne yapıyorsun?
Aa, evet oldu. Nasıl oldu?
Ece şey yap. Set voice changer'e gel. Geldin mi?
Çıkıp anlat, çıkıp anlat.
Ciddi bir şey anlatıyoruz şurada ya. Ece bak şimdi. Sağ klik yap. Yaptın mı?
Ne yaptın mı?
Sağ klik.
Evet.
Set voice changer.
Evet, oradayım zaten.
Tamam oradan seç şimdi işte bir tane.
Olmadı.
Şey turuncu mu yanıyor şu an, gri mi yanıyor?
Turuncu.
Allah Allah. Neden olmuyor acaba?
Alo. Alo. Alo.
Ha şöyle bak bak buldum buldum ben buldum. Beni dinle.
Evet.
Alo. Duyuyor musunuz?
Duyuyor musunuz?
Adamı reportluyordum lan neredeyse.
Ne?
Adamı bakıyordum adamı reportluyordum.
Hiçbir şey anlamadım.
Ne diyor?
Oğlum gülünce daha komik oluyor.
Hiçbir şey duymuyor ama gülüyordu.
Bebelere neydi? Bebelere balon bir şey.
Bebelere balon. Işıklı balon. Hiç ışıklı balonum olmadı.
Işıklı balon ne?
Işıklı balon.
Balon.
Işıklı balonun içine ışık koyuyorlar, satıyorlar. Işıklı balon. Işıklı balon. Ya bizim kapıdan hep geçiyor da bizim balkon telli olduğu için gel bana ver bir tane diyemiyorum.
C4.
Ananı! Ananı!
Kaçta C4 at?
Bulut kardeş açıkla. Turuncu beyaz renkli yeni bak. Zirveye çağrılma nedeni aramıza katılmanı çok istememiz. Ne? Yani katılmanı istiyoruz. Sahi mi? Ama ateş çemberinden geçmeyi başarırsan tabii.
Ateş beni. Ateş beni. Yapabileceğini söyle. Ateş beni.
Ne diyorsun lan deli? Ne yapıyorsun?
Eliminated all friendlies.
Balık yemi.